Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Hayır kurumlarına bağışlanan kurbanlar için de şükür namazı kılınır mı? Biliyorsunuz, kurban kesen bir kardeşimiz Allahu Teala'nın kendisine böyle bir ibadeti lütfettiği için şükür namazı kılar. E bizzat kendisi kestiği zaman kılar da başkasına vekalet verdiği zaman kılması yine sünnet midir? Evet, bu şükür namazı bildiğiniz gibi farz değildir, e, vacip de değildir, sünnettir. Dolayısıyla bir Müslüman kendi kessin veya başkasına kestirsin veya vekaleten bir hayrı kurumuna vermiş olsun, önemli değil. Kurbanı kesildikten sonra haberi olunca Allah rızası için şükür namazı kılar. Bu da ayrıca sünnettir. Cenab-ı Hak hem kurban kesme sevabını hem de şükür namazı kılma sevabını lütfeder, ihsan eder.